İyi günler sevgili basketbol severler. 3 saniye hoş geldiniz. An itibariyle Bursada Bugün Web TV'deyiz. Basketbolun gündemini yorumlayacağımız programımızı Web TV'nin dışında 94.2 Radyo Bursada Bugün ve sosyal medya hesaplarımızdan izleyebilirsiniz. Evet, bu haftaki konuğumuz biraz ertelenmiş rötarlı olarak <laughs> huzurunuzda geliyor. Bir özel işi nedeniyle 3 hafta önce konuk edecektik. Bugüne kısmetmiş. Basketbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Bursa Büyükşehir Belediyesi Kulübü Başkanı sevgili Gökhan Dinçer. Sevgili başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Engin Bey. Çok teşekkür ederiz.
Başkanım diye hitap edeceğim size izin verirseniz.
Ne demek.
Programımızı isterseniz önce bir büyük spor kulübünün, Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün başkanı olarak kendi faaliyetlerinizle başlayalım. Çok yoğun bir branşlarda faaliyet gösteriyorsunuz. Erkek takımı şu an voleybol Erkekler Ligi'nde, Efeler Ligi'nde üst sıralarda. Handbol takımı yanılmıyorsam bu sene Mudanya Belediyesi'nde alındı. Biraz önce konuşmuştuk. Onlar da ligin üst sıralarındalar ve iyi bir performans sergiliyorlar. Bunun dışında birçok branşınız var. Bursa Büyükşehir Belediyesi an itibariyle Bursaspor'a neler katıyor ve şu an branşların genel performansı nasıl? Sizden bilgi alalım.
Evet. Tabii Engin Bey, Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü 1980 yılında kurulmuş, sizin de bildiğiniz üzere.
Evet.
Şehrimize çok uzun yıllardır hizmet ediyor sportif yönden. Tabii biz de yaklaşık 5 yıldır Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde faaliyet gösteriyorum. Aktif görevdeyim. Yaklaşık 3 yıldır da kulüp başkanıyım. Bugün itibariyle baktığımızda 24 tane farklı branşımız bulunmakta. Lisans sporcu sayımız 2000'in üzerinde. Aktif sporcu sayımız ve lisans sporcu sayımız da 50 binin üzerinde. Yani 1980 yılından bugüne kadar 50 bin üzerinde işte gencimiz, o zamanki gençlerimiz, şimdi tabii yaşları daha ileri yaşta, bir sürü insana dokunmuş 50 binin üzerinde. Şu anda tabii çok iyi bir dönem geçiriyoruz aslında. Voleybol takımımız 4 maç sonra yarıya girecek. Şu ana kadarki maçlarımızdan 9 maçta 6 galibiyetle işte ligin iyi bir sırasında yer almaktayız. Umudumuz yüksek, hedefimiz de üst seviyelerde voleybolla alakalı. Altyapılarımızı tabii ona göre organize etmeye çalışıyoruz. Tek amacımız transfer bütçeleriyle yapılan takımların başarı göstermesi değil, alttan da yetişen gençlerimizle birlikte bunu entegre edip Şehrimizden de daha nice voleybolcular çıkmasını sağlamak aslında. İşte şu anda da altyapımızdan yetiştirdiğimiz bir tane oyuncumuz A takım kadrosunda yer alıyor. Berk Dilmenler, biliyorsunuz siz de.
Evet, Berk Dilmenler. Evet.
Onun haricinde atletizm branşımız, güreş, masa tenisi, yani buna benzer tabii bir sürü 24 tane farklı branşımız bulunmakta. Hatta bugün karşılamasını yaptık. Yeni Hatice Kübra İlgün Tekvando branşındaki kardeşimiz dünya üçüncüsü oldu.
Evet, dünya üçüncüsü oldu. Evet.
Engelli kategorisinde tabii yine faaliyetlerimiz var. Aysel Özgan
Ve bu tek paralimpik olimpiyatlarda üçüncü oldu galiba, değil mi? Birinci mi oldu, pardon.
birinci oldu. Hem altın madalya kazandı hem gümüş madalya kazandı ve bu şekilde de tarihe ilk kadın sporcu olarak tarihe altın harflerle yazılmış oldu. İlk defa o alanda başarı gösterdi.
Evet, çok güzel.
Şu anda bugün sanırım maçı olacak. Gene boks branşında dünya şampiyonasında şu an finale çıkan bir sporcumuz var. Gene altyapımızdan yetiştirdiğimiz sporcumuz. Yani buna benzer başarılarımızla birlikte şehrin hem ismini duyurmaya çalışıyoruz hem ülkemizi temsil etmeye çalışıyoruz. 150'nin üzerinde de milli sporcumuz var tabii bu arada Büyükşehir Belediyespor Kulübü ailesinde.
Evet.
Tabii hem şehrimizin adını duyurmak adına hem de ülke sporuna katkı sağlamak adına var gücümüzle bütün ekip arkadaşlarımızla beraber çalışmaya gayret ediyoruz.
Çok güzel. Ben de yakından takip ediyorum. Şöyle söyleyeyim.
Evet.
Hatice Kübra İlgün Tokyo'ya gitmeden önce o zaman eski çalıştığım gazetede onu röportaja çağırmıştım. Annesiyle geldi. Konuştuk. Dedim olimpiyatlardan dedim başarılı bir sonuçla döneceksin. İnşallah abi demişti. Üçüncü olduktan sonra döndüğünde beni aradı. Şimdi tebrik ettim ben de. Şimdi yeni bir dünya üçüncülüğü daha var. İnşallah önümüzdeki haftada onu tabii ekrana değil ama gazetemizin, daha doğrusu medyamızın sayfalarına, internet sitesine taşıyacağız. Bir röportaj yapacağım. Ben de buradan Hatice Kübra'yı kutluyorum.
İnşallah.
Sevgili başkanım, şimdi sadece spor yetiştirmiyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Çok iyi tesisleriniz var. Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekten imrenecek tesisleri var.
Hı hı.
İşte basketbol takımının geçen sene oynadığı salon, Saman'daki salon, erkek takımının Fethiye'deki salonu, bunun gibi daha birçok salon. Salonlarla da katkıda bulunuyorsunuz Bursaspor'una. Ama bir tek şey soracağım. Şimdi birazdan asıl konuya gireceğiz. Basketbol Federasyonu'nda yönetim kurulu üyesisiniz.
Evet.
Ama bir basketbol takımı yok Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin. Daha doğrusu vardı. Sezon başında isim hakkını Bursa Uludağ Basketbol diye satıldı, değişti.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu konuda görüşünüz, politikanız değişebilir mi? İlerleyen yıllarda Bursa Büyükşehir Belediyesi mesela erkek basketbolu veya tekrar bayan basketbolu gibi faaliyet düşünülebilir mi?
Hı hı. Evet. Şimdi şöyle tabii bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız aynı zamanda kulübümüzün onursal başkanı.
Evet.
Tabii onunla birlikte istişare ediyoruz ve bizlere bir hedef ve vizyon çiziyor. Biz de o doğrultuda hareket ediyoruz. Bizim Bursa'daki spora bakış açımız, biz kulüplerin hepsinde biz olalım isteği içerisinde değiliz. Ya da bütün branşları biz temsil edelim bakış açısıyla konuya bakmıyoruz.
Hı hı.
Yeter ki Bursa'da var olan branşlar devam etsin. Birileri yapsın, belediyeler yapsın, kulüpler yapsın. Yani şehrin dinamikleri bu noktada sürece katkısı alsın. Biz de geri kalan eksiklikleri gidelim. Yani şunu demek istiyorum. Bugün Bursa'da Tofaş erkek basketbolunda var.
Frutti Extra Bursaspor erkek basketbolda var.
Evet.
İşte final sporları, geçit spor, Gemlik var.
Final spor var. Gemlik Akran var.
Ve biz bunların hepsini destekliyoruz belli oranlarda.
Evet.
Elimizden geldiğince katkı sunduğumuz kimin az, kimine çok. İşte onların tabii imkanları doğrultusunda eksik kaldıkları noktada. Biz de bir üçüncü takım olarak bu sürece ya da işte onlarla yarışmak gayesinde değiliz. Biz onları destekleyelim. Onlar başarıları zaten şehrimizin başarısı olarak görüyoruz.
Evet.
Ve tamamen felsefemiz bu yönde. Tabii kadın takımımız da vardı az önce ifade ettiğiniz gibi.
Hı hı.
Bizden istediler, dediler ki ya Uludağ Basketbol diye bir kulübüz biz. Biz dediler bu branşı devam ettirmek istiyoruz.
Yürütmek istiyoruz, devam etmek istiyoruz.
Biz de onlarla bir sözleşme yaptık ve sözleşmenin birinci maddesi zaten başka bir şehirde bu işi yapamamalarıydı.
Evet.
Bu şehirde kalması adına. Biz de tabii ne yapıyoruz? Oraya o kaynağı aktaracağımız kaynağı yine bir şehirde tutuyoruz ve hem farklı branşlarımızı hem de yine geri kalan eksiklik gördüğümüz, yani bizden destek isteyen branşlar aslında aktarıyoruz. Yani bizim buradaki tamamen bakış açımız kaynakları doğru yönetip şehre daha fazla hizmet edebilmek. Yoksa amacımız mesela Mudanya'dan handbol takımı, biz aslında Mudanya'dan handbol takımını almadık bu arada. Biz federasyondan lige katılım hakkı talep ettik.
Hı hı.
Ardından da lige katılım hakkını aldıktan sonra da Mudanya'daki sporcular, Mudanya Belediyesi zaten devam etmeyecek kararı almıştı onlarla. Onlar da sözleşmelerini feshedip zaten bitmişti sözleşmeleri de bizimle sözleşme imzaladılar.
Hı hı.
Aslında biz o süreçte de Mudanya'nın yapmasını isterdik bu işi. Çünkü hepsi Mudanyalı çocuklar.
Evet.
Yaklaşık 9 sene önce kurulmuş bir takım. Nice Türkiye şampiyonlukları almışlar. Şu anda bünyelerinde 5 tane de milli sporcu var aynı zamanda o takımın. Yani orada bir sorun olunca biz de müdahale ettik konuya ve çocuklarımız sahipsiz kalmasın diye sürecin içerisine dahil olduk. Yoksa handbol branşını açma gibi bir düşüncemiz ve bir gayemiz yoktu.
Evet.
Eksik kalınan noktalarda destek olmayı düşünüyoruz. Yani şu anki mevcut zaten 24 tane branşımız var. Biz bunlardaki başarımızı yukarıya taşımak adına sürece bakış açımız bu genel hatlarıyla.
Evet. Evet, ben de Büyükşehir Belediyesi'nin hepsini tabii izleme şansım yok ama voleybol takımını izliyorum. Cengiz Gönül Salonu'nda gerçekten iyi bir performans var bu sene takımın. Şöyle de bir öncülük yapıyorlar. Tabii basketboldan farklı konuşuyoruz ama bu da bir spor sonuç itibariyle. Her takımda 3 yabancı varken Büyükşehir Belediyesi bir hücum oyuncusunun yerine yerli oyuncu oynatarak bana göre doğrusunu yapıyor. Takımın başında da bir yerli antrenör var. Çok destekliyorum. Yani işte görüyorsunuz Guidetti de o kadar eleştirilerden sonra bırakmak zorunda kaldı. Yani yerlilerle yabancılar arasında voleybol bağlamında konuşuyorum. Antrenörlerin teknik, taktik, oyuna müdahale kapsamında hiç farkı yok. Sadece birisi İngilizce konuşuyor, biri Türkçe. En güzelini yapıyor Büyükşehir Belediyesi. Devam etmesini diliyorum ve başarılar diliyorum. Evet. Şimdi konumuza gelelim.
Evet.
Basketbol programındayız, 3 saniyedeyiz ve siz de Basketbol Federasyonu gibi çok önemli, Türkiye'nin futboldan sonra en çok izlenen, en popüler, en medyatik branşında bir yönetim kurulu üyesisiniz.
Evet.
Benim ilk önce merak ettiğim şu, şimdi Basketbol Federasyonu olarak Sayın Hidayet Türkoğlu, sanıyorum toplantıyı bu Abdi İpekçi'nin olduğu yerdeki idari binada yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet, doğru.
Mesela konuyu gündeme açtınız. Neler konuşuyorsunuz? Gündemimizde neler oluyor?
Yani tabii çok çeşitli gündemlerimiz var.
Hem işte kadın liglerinin organizasyonları, erkek liglerinin organizasyonları, onların işte Türkiye kupalarının yerlerinin belirlenmesi, işte yani tabii finansal konular, A milli takım, kadın milli takım, altyapılar, yani aslında gündemlerimiz çok yoğun.
Hı hı.
İşte biliyorsunuz Basketbol Gelişim Merkezi faaliyete iyi gidiyor.
İnşaat nasıl gidiyor başkan orada?
İşte geçen maçtan önce, en son oynadığımız maçtan önce bir basınla da bir buluşma yaptı Hidayet Türkoğlu Başkanımız.
İyi gidiyor.
Orada da süreçle alakalı bilgilendirme yaptı. Yani tabii çok önemli bir proje. İnşallah bizim de olduğumuz dönemde bu proje hayata geçerse bizler de tabii basketbola çok büyük bir kazanım sağlamış oluruz.
Yani şu an inşaatın tamamlanma aşaması hangi seviyede? Seneye bitebilir mi?
Yani seneye bitebilir diye tahmin ediyoruz.
Evet.
Ama tabii bu konuda çok net bir tarih benim vermem uygun düşmez. O konuyla ilgili değilim çünkü federasyondaki görevim açısından.
Evet.
Ama benim öngörüm herhalde seneye bitme ihtimalini yüksek görüyorum.
Yüksek görüyorsunuz.
Ama tabii net bir tarihte verme şansım şu anda söz konusu değil.
Evet.
Çünkü süreci bilmiyorum çok detaylı bir şekilde.
Evet. Şimdi kulüplerin, basketbol kulüplerinin federasyondan öncelikli istediği bu bir takım vergi indirimleri, sigorta masraflarının yanılmıyorsam düşürülmesi ve bu iddia üzerinden gelen paraların biraz daha fazlalaştırılması yönünde.
Evet. Evet.
3-4 sene hatta daha eski senelere uzanan bir miktardan para almaya devam ettiklerini öğrendim. Tolga ile ve Nedim'le konuştuğumda menajerleri Tofaş'ın ve Bursaspor'un.
Hı hı.
Bu konuda gelen talepler olduğunda yaklaşımınız nasıl?
Evet.
Ve daha fazlalaştırılması konusunda sponsor firmayla girişimler sürdürülüyor mu?
Evet. Tabii tabii. Yani tabii iddia meselesi biliyorsunuz Spor Toto organizasyonuyla yapılan bir marifetiyle yapılıyor. O yüzden ona bizim hem futbol hem basketbol hem voleybol hepsi aynı yerden organize edildiği için ona bizim federasyon noktasında bir müdahale etme şansımız söz konusu değil.
Evet.
Ama tabii bu talepleri biz de yetkili ve merci kurumlara iletiyoruz. Çünkü yıllardır zaten aynı meblağda duruyor.
Evet.
Hatta dolarla falan mukayese edildiği zaman şu anda işte atıyorum 7-8 sene önce 10 sene önce alınan rakamla tabii ben bir de kulüp başkanlığı da yaptığım için hem federasyon hem kulüp başkanlığı aslında sandalyenin hem o tarafı hem bu tarafı daha böyle net bir analiz yapabiliyorum.
Meblağ hiç değişmemiş. Evet. Evet. Evet.
Yani kulüplerin isteği tabii ki çok doğal olarak, haklı olarak en son bu işte biraz enflasyon yükselmesi, dolar kurundaki bu artışlardan sonra çok zorlu bir hal aldı kulüpleri organize edebilmek. Yani bununla alakalı bizim de tabii talebimiz var. İddia ücretlerin de artırılmasıyla alakalı. Görüşmeler devam ediyor. Bütün federasyonlar tabii bu noktada aynı bakış açısıyla süreci değerlendiriyorlar. Biz de bu süreci o noktada katkı sunmaya çalışıyoruz federasyon adına da. Tabii işte sponsorluklar gelirlerinden biliyorsunuz kulüplere belli paylar veriliyor. Hem erkek tarafında hem kadın tarafında.
Hı hı.
Onları da eşit ölçüde dağıtmaya çalışıyoruz bütün kulüplerimize. Yani elinden gelinen bütün katkıyı sunmak adına bütün federasyon yetkililerimiz, Hidayet Türkoğlu, işte başkan vekilimiz Ömer Bey hep beraber el birliğiyle bir katkı sunmaya çalışıyoruz diyelim.
Evet. Benim merak ettiğim konulardan birisi şu: federasyon kurulu toplantılarında başkan mesela her üyesinden görüşünüz, isteğiniz var mı diye bir talepte bulunuyor mu? Yani bir isteğiniz varsa Kentinizin basketboluyla veya Türk basketbolunun geneliyle ilgili isteyen istediğini söyleyebilir gibi bir şekilde talepte bulunuyor mu?
Hı hı. Yani tabii özgürce bir ortam orada.
Evet.
Sorun gördüğümüz bütün meselelerle alakalı görüşümüzü beyan edip çözüm üretme noktasında bir süreç olabiliyor.
Belirtiyorsunuz. Hı hı.
Hatırlarsanız geçtiğimiz sezon Türkiye Kupası'nı Bursa'ya getirmiştik.
Evet.
İşte tabii benim de ilk yönetim kurulu üyesi olarak Bursa'ya sunduğumuz ilk katkı olmuştu.
Evet. Bu sene var mı müjde?
Bu sene şu anda bir müjdemiz şöyle. Tabii orada bir kriter biraz şöyle. Bursa'daki ilk dörtlü tur yapılmıştı Bursa'da biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bursa kulüpleri yoktu dörtlüde. İlk 8'de aslında Tofaş vardı ama ilk turda elenmişti.
Elenmişti.
Dörtlüye kalamamıştı.
Evet. Evet.
Türkiye Kupası noktasında bir sürecin olacağını düşünmüyorum. Çünkü Bursa kulüplerimiz inşallah Türkiye Kupası'nın ilk dörde kalacaklar. Öyle hissediyorum, öyle inanıyorum. Ama gençlerle alakalı bir organizasyon istiyorum Bursa'ya şu anda. Onunla alakalı görüşmelerimiz devam ediyor.
Altyapı organizasyonları birisi. Evet.
Tabii bir hafta Bursa'da konaklanabilecek 40 küsur tane kulübün geleceği ve bir hafta Bursa'da konaklama yapılacak bir organizasyonla alakalı bir çalışmamız var. Daha neticeye vardırmadık ama geçtiğimiz sezon yaptığımız Türkiye Kupası şehre çok önemli bir değer kattığını düşünüyorum.
Evet.
Bütün oteller dolmuştu. Hatta otelde yer bulmakta zorlananlar olmuşlardı. Bizi aramışlardı.
Tribünler de doldu. Evet.
Tribünler de doldu. Hatta Fenerbahçe ile Galatasaray da sanırım ilk defa seyircili karşı karşıya gelmişlerdi uzun yıllar sonra.
Evet. Maalesef maçta tamamlanmadan boşaltıldı.
Maçta da <laughs> çok tamamlanamadan dışarı çıkartmak zorunda kaldık tabii ama yani şehre değer kattığını düşünüyorum.
Tabii bunlar yakışık olmayan şeyler ama oluyor. Evet.
Herkese çok memnun ayrıldı. Bursa'yı da tabii tanıma fırsatları oldular.
Mesela bir All Star diyorum ben. Yıllardır yapılmayan Bursa'da bir All Star inşallah.
Çok istiyoruz. Çok istiyoruz.
Alırsanız çok memnun olurum.
Çok istiyoruz. Ya tabii milli maç da ben aslında çok istedim.
Biz de hem basketbol sever hem de bir spor yazarı hem de bir yorumcu olarak çok memnun oluruz.
Evet.
Duyurusunu da seve seve yaparız.
Sizlerin de desteğiyle birlikte inşallah o sürece de evet.
Seve seve destek bizden. Siz yeter ki bize o sözü verin. Her gün yazarız.
Hep beraber mücadele edelim inşallah.
İnşallah. Sevgili başkanım, şimdi salon dedik, ben aklımda gelenini sorayım. Siz çünkü belediyeyle bağlantılı bir spor adamısınız.
Hı hı.
Yıkılan eski salon yani yaklaşık 3 sene oldu. Onunla ilgili bir faaliyet yok. Şöyle bir duyum aldım. İnşaat, yani enflasyon denilen inşaat faaliyetleri, bu ihaleler yüksek olduğu için hiçbir müteahhit bu işe girmiyor diye. Yani tabii eğer sakıncası varsa açıklamazsınız ama bir spor adamı olarak o salonun inşaatı ihalesi ne zaman başlar, ne zaman biter, o konuda bir şey söyleyebilir misiniz?
Evet. Şimdi tabii şöyle, ben Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanıyım.
Evet.
Bir de bizim Gençlik Spor Daire Başkanımız var.
Evet.
Büyükşehir Belediye'mizin tabii organizasyonu. Yani ben de aslında diğer kulüpler gibi bir kulüp başkanıyım. Tabii Büyükşehir'le orantılı olunca da bütün meselelerin içerisindeymişim gibi algılanıyor ama aslında ben bürokrat değilim.
Doğru.
Nilüfer Belediyesi'nden meclis üyesiyim tabii AK Parti grubundan ama Büyükşehir Belediyespor'da da kulüp başkanıyım.
Evet.
Ha tabii bir tık daha fazla insanlardan daha fazla duyum alıyorum. Tabii önerilerim, fikirlerim daha fazla verebiliyorum.
Evet.
İhale süreciyle alakalı çok bir bilgim yok açık konuşmak gerekirse.
Yok. Evet. Benim aldığım duyum öyleydi.
Muhakkak bitecektir. Orada bir biliyorsunuz bir ödüllü bir mimari proje çalışması yapıldı. Orada çıkan bir işte birinci olan proje gerçekleştirilecekti.
Yapıldı.
Ama Bursa çok ciddi yatırım aldı aslında. Gençlik Spor Bakanımız Bursa'ya geldiğinde yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 400 küsür milyonluk bir imza atmıştı yatırımlarla alakalı. Büyükşehir Belediye'mizin de bir 200 milyonluk civarı bir katkısı olacaktı. O rakamlar enflasyondan sonra güncellendi diye biliyorum ve 1 milyarın üzerine çıktığını Biliyorum. Tabii net olmamakla rakamlar. Şehrin aslında en doğusundan en batısına bir sürü spor tesisleri yapılıyor şu anda. Orası da muhakkak yapılacak. Onunla ilgili hiçbir endişe görmüyorum.
Nerede var yapılan öyle? Bir duyuralım buradan.
Tabii mesela Akçalar'da amatör spor kulüpleri futbol müsabakalarını yapabilecekleri nizami ölçülerde futbol sahası yapılıyor. Ben bildiklerimi söyleyeyim tabii.
Futbol sahası yapılıyor. Hı hı.
İşte Emek'te, Emek semtinde iki tane kapalı salon yapılıyor. Bireysel antrenman salonları.
Hı.
Özellikle o bölge tabii biraz daha sosyoekonomik seviyenin ve farklı şehirlerden gelen göçlerin biraz yoğun olduğu bir bölge.
Evet. Evet.
Ve çok insanların, gençlerimizin daha sporun aslında olması gereken alanlardan bir tanesi. Orada iki tane antrenman salonumuz olacak. Güreş, tekvando, boks gibi branşların, yani dövüş sporlarının olabildiği bir yerimiz olacak orada. Atıcılar spor kompleksinin içerisinde okçuluk salonu, yine güreş salonu yatırımları yapılacak. Yani bunun gibi işte saha yenilemeleri var. Amatör spor kulüplerinin maçlarını oynadığı sahaların bir kısmı yenilendi. Şu an yenilenmeye devam ediyor. Yani buna benzer gene hem spor, futbol anlamında tesisler hem de kapalı spor mini antrenman salonları diyelim yani bunun adına.
Evet.
O tarz tesisler yapılacak. Ve çok şehrimize değer katacağını düşünüyorum bu çalışmaların.
Bunları bilmiyorduk. İyi oldu. Buradan da sayenizde duyurmuş olduk.
Evet. Evet.
Şimdi yine basketbolun içinde olan birisi olarak, bir spor adamı olarak dışarıda da konuştum. Hatta karşılıklı olarak sohbet ettik. Milli takımlarda, daha doğrusu kulüp takımlarındaki yabancı oyuncuların fazlalığı. Yani bunlar her bir yabancı oyuncunun her yerli oyuncudan dakika götürdüğüne inanan birisiyim. Bu konuda biraz Frutti Extra Bursaspor ayrılıyor. Yani yerli oyunculara ağırlık veren, yani özellikle mesela Onur Alp İtim bugün ikinci şahlanış dönemi yaşıyorsa Alimpijevic'in verdiği özgürlük sayesinde aynı şekilde Yiğitcan Saybir dakika alıyor.
Hı hı. Evet.
İşte Enes Berkay dakika alıyor. Ömer oynuyor. Ömer Utkal oynuyor. Bir spor adamı olarak yabancı oyuncularla ilgili olarak kişisel görüşünüz, yani bu sayı fazla mı? Kaç olmalı?
Yani tabii şunu öncelikle ifade edeyim. Ben tabii yerli oyuncuların sayısının artmasından çok taraftarım.
Hı hı.
Bizim zaten en asli görevimizin ülkemizde yaşayan yerli oyuncularımızın, milli sporcularımızın daha fazla sayısını artırabilmek. Bununla ilgili sürece katkı sunmak bizim tabii görevimiz. Bireysel olarak da isteğim benim. Ama tabii işte Avrupa'da mücadele ediliyor, işte Euro Ligler var, Euro Cup'lar var vesaire falan. Yani kulüplerin biraz daha aynı mesela Frutti'nin bakış açısı gibi kulüplerin de bu bakış açısına sahip olması gerekir. Sadece bir taraftan federasyonun ya da işte burada federasyon organize eden insanların değil de hep el birliğiyle bu süreci yönetmek lazım. Yani federasyon ayrı, kulüpler ayrı bir sürecin yönetilme şansı söz konusu değil. El birliğiyle bu sürece karar verip el birliğiyle bu konudaki görüşlerimizi ortaya koyarak hareket etmek lazım. Ama benim bireysel olarak fikrim kesinlikle yerli oyuncuların sayısının artırılabileceği, daha fazla yerli oyuncunun zaman bulabileceği bir organizasyon. Benim bireysel olarak görüşüm bu yönde. Ama dediğim gibi tek başına federasyonun ya da tek başına kulüplerin talebiyle olacak bir süreç değil bu.
Evet.
Hep beraber karar vermemiz gereken bir konu.
Evet, doğru yaklaşıyorsunuz. Milli takımın Dünya Kupası serüveninde maalesef istenildiği gibi bitmedi ama çok iyi bir iki maç oynadık.
Evet.
Belçika'yı farklı yendik. Sırbistan'a da maalesef son topta yenildik. Yani çok iyi bir oyun, çok iyi bir mücadele. Son yılların belki de en iyi basketboluydu.
Evet.
Maçlara gidebildiniz mi?
Belçika maçında vardım.
Vardınız. Sırbistan olmadı mı?
Sırbistan'a gidemedim.
Evet.
Oraya gidemedim.
Bir spor adamı olarak, spor adamı gözüyle nasıl değerlendiriyorsunuz bu iki maçı?
Evet. Yani tabii çok güzel bir maçtı. Özellikle galibiyeti farklı farklı aldığımız galibiyette o atmosferde salon doluydu.
Farklı aldık. Evet.
İşte herkes mutluydu, mesuttu. Tabii Sırbistan da iyi bir takım. Orada da son saniye, son topta gitti diyebiliriz.
Yani son topta gittik maalesef. Evet. Evet.
Zaten 7 tane maçımızı son topta, yani son saniyelerde.
Evet, daha önceki Amerika'ya yendiğimiz mesela bir Dünya Kupası serüveni var Endonezya'da.
Tabii. Evet. Evet.
Oradan gelirsek, oradan başlarsak Avrupa Şampiyonası dahil hep son toplarla kaybedilmiş maçlarımız var.
Evet. İşte bu Dünya Kupası elemelerinde 7 tane, tam 7 tane maçımızda son dakikalar, son toplar, yani son saniyeler ve son toplar diyebileceğimiz maçları kaybettik.
Evet. İstatistiği benden iyi tutmuşsunuz. <laughs> Ben o kadar bilmiyorum.
Evet. Federasyon Genel Sekreterimiz az önce konuştum Engin Bey.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Yani o yüzden hani bazen topu sevmesi lazım açık konuşmak gerekirse.
Tebrik ediyorum. Evet, aynen. Şimdi ben söyleyecektim.
Yani şimdi o maçta Sırbistan'da son dakikaya kadar her şey gelmiş.
Evet.
Zaten bizden hani belki daha hani baktığınızda öncesinde konuşulsa belki Sırbistan'ı birçok kişi yener derdi. Ama biz o noktaya gelmişiz.
Evet.
Ama son saniye topu işte bazen de o dakikalar, o son saniyeler maalesef.
Evet, olmuyor. Bir de o Scottie Philbeck'in kaçırdığı iki faul o maçın kırılma anı oldu.
Evet.
Maalesef oluyor.
Evet.
İsterseniz biraz da kentimizin basketbolundan söz edelim.
Hı hı.
Bir basketbol spor insanısınız ve Bursa'da da çok sayıda takım var.
Evet. Evet.
Yani bu TBL2 de sayarsak 8 takım var mücadele eden.
Evet. Evet.
Ve tabii bu takımların Lokomotif'te Frutti Extra Bursaspor ve Tofaş.
Evet.
Maçları da tribünde sizi görüyorum izlerken.
Evet. Evet.
İsterseniz Frutti Extra Bursaspor'dan başlayalım. Nasıl görüyorsunuz?
Evet.
Son haftalarda biraz kaybetmeye başladılar ama çok iyi bir başlangıç.
Evet. Evet.
Bir spor adamısınız.
Evet.
Frutti Extra Bursaspor ne durumda, ne yapar, nerelere gider Avrupa'da ve ligde?
Evet. Yani tabii 6 maçta 4 galibiyet aldı. Son 2 maçta bir kayıp yaşadı.
Evet.
Çok iyi başlamıştı sizin de ifade ettiğiniz gibi.
Evet.
İşte bu aralar böyle bir işte bir Avrupa maçını kaybetti. 2 tane de lig maçını kaybetti.
Burada Ulm maçı son topta gitti gene.
Tabii bu akşam da yine bir maçı olacak. Şimdiden onları başarılar dileyelim inşallah.
Evet. Fransa'da. Tofaş da burada oynuyor.
Nedim'le de görüştük.
Evet.
Birazdan da arayacağım. Tofaş'ın genel menajerimizi de arayacağım.
Tolga Öngör'ünü.
Tolga Bey'i de arayacağım. Ona da bir başarılar dileyeceğim.
Evet.
Yani tabii biz mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Ben çok kısa sürede toparlayacaklarını düşünüyorum Frutti'nin de. Galibiyetlere tekrar başlayacaklarını düşünüyorum. Yani şehrimizi tabii gururlandırıyor. Özellikle geçen sene Euro Cup'ta oynadığı final maçında oradaydım zaten.
Final maçı. Evet. Evet.
Final maçına da gittik biz.
Gördüm sizi tribünde.
Büyükşehir Belediye Başkanımız da gelmişti. Beraber gitmiştik.
Evet.
Hem şehrimizi gururlandırdılar hem ülkemizi gururlandırdılar. Şu anda da Maçları kapalı gişe oynuyorlar.
Evet. Yani Türkiye'de hiçbir salonda yok.
Bu da tabii
Anadolu Efes'in Avrupa maçları dışında yok.
evet.
Dolan tribün yok.
Evet. İnanılmaz halkta da bir teveccüh buldu. Biz de tabii elimizden gelen desteği onlara hem federasyon tarafından hem işte Bursa'daki bir büyükşehir spor kulübü başkanı olarak hem de bireysel bir vatandaş olarak destekliyorum. Aynı şekilde tabii Tofaş'ı da.
Evet.
Tofaş da yıllardır bu şehre hizmet ediyor. Belki Bursa basketbolunun gelişiminde çok önemli katkısı var. Yeni gençlerin basketbola ilgilenmesine vesile oldular. Altyapısıyla birlikte bugün Türkiye çapında önemli sporculara hizmet ettiler. Onları da tabii tebrik ediyorum ve her konuda elimizden gelen desteği onlara da sunmaya çalışıyoruz. Tabii bu sene Frutti'nin altyapıyla alakalı da önemli bir adım oldu.
Oldu. Evet.
O adım da tabii başarılı buluyorum. Yerinde bir adım olarak değerlendiriyorum. Tabii Bursa'da Frutti ve Tofaş'ın haricinde de bildiğiniz gibi bir sürü takımlarımız var. Onları da tabii takip ediyoruz. İşte Final Spor aynı şekilde 7 maçta 5 galibiyet aldı ve 4.
Evet. Geçit sporu.
sırada şu anda. O da iyi bir başarıyla başladı sezona. Onlarla da tabii tabii.
5'te 5 başladılar. Son iki maçta mağlup oldular.
Evet, onlar da Bursaspor gibi son iki maçta mağlup oldular.
<laughs> Evet. Yani tabii burada sözünüzü kesmiş oldum, özür dilerim. Burada ben Naim Süleymanoğlu salonunun spor kompleksinin güzelliğinden söz etmek istiyorum.
Hı hı.
Şehrin doğu yakasında gerçekten dört dörtlük çok güzel bir salon. Oradaki maçları, finali maçlarını izlemeye çalışıyorum. O salonda sadece basketbol olarak değil, yanılmıyorsam yüzme var, jimnastik salonu var, halter salonu var, güreş salonu var.
Evet.
Komple bir spor kompleksi. Çok güzel olmuş.
Evet.
Dolayısıyla bunu Bursaspor'a kazandıran bürokrasiye ve sanırım Büyükşehir Yıldırım Belediyesi mi yoksa Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü mü?
Tabii. Gençlik Spor Bakanlığımız kazandırdı tesisi.
Evet, kazandırdı. Onu da kutlamak istiyorum.
Şu anda Yıldırım. Evet.
Gerçekten çok güzel, nezih bir salon.
Evet.
Tabii şöyle bir dezavantajı var. Kimse oraya gitmek istemiyor. Uzak kalıyor. Aslında metroya binerseniz tam önünde iniyorsunuz.
Evet.
Arabayla giderseniz felaket. <laughs> Trafiğe yakalanıyorsunuz.
Evet.
Güzel bir tesis. Bu arada onu söylemek istedim, kutlamak istedim. Gerçekten çok güzel. Basketbol severleri de bir final maçını gelip orada izlemeni istiyorum.
Evet.
İzlemeni istiyorum. Yani hem teçhizatıyla hem teknik donanımıyla hem tribün kapasiteyle güzel bir salon. Yapanların da eline emeğine sağlık.
Evet.
Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz.
Hı hı.
Büyükşehir Belediyesi'nden başladık. Basketboldan, federasyondan söz ettik. Sizin bunun dışında basketbol ve sporla ilgili ilave edeceğiniz bir şeyler varsa onları alalım. Sonra programımızı kapatalım.
Evet. Tabii işte bu şehrin bir evladı olarak bugün federasyonda yani Bursalıyız.
Bursalı mı? Bursalı mısınız?
Bursa'da yaşıyoruz.
Bursa'da yaşıyorsunuz.
Aslen Bursalı değiliz. Tabii babalarımız Bursalı değil ama uzun yıllardır Bursa'dayız.
Evet.
Kendimizi Bursalı görüyoruz. Biz artık bu şehirde evlendik. Bu şehirde çocuğumuz bu şehirde dünyaya geldi.
Evet.
Burada büyüyor. Biz bir Bursalıyız. Bursa'nın bütün alanlarda gelişmesinden mutluluk duyuyoruz. Biz de elimizden geldiğince bulunduğumuz pozisyonlarda şehrimize değer katmak adına elimizden gelen bütün mücadeleyi ve gayreti göstermeye çalışıyoruz. Ben tekrar teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel farklı şeyler öğrendim.
Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Bu arada yeri gelmişken buradan bir duyuru yapayım. Hem de Büyükşehir Belediye'mizi kutlayayım Ali Nur Başkanı. Yani insanlar farklı düşünebilir, farklı görüşlerde olabilir ama icraatlar, eserler olduğu zaman da bunu takdir etmek gerekir. Dün benim konuğum burada Sedat Üç'tü. Biliyorsun onun ismi Acemler'de bir köprüye verildi.
Evet.
Dün geldi burada röportaj yaptım. Çok duygulanmış. Bugüne kadar kimse beni hatırlamadı. Gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Ali Nur Aktaş'a ve Belediye Meclisi'ne teşekkür ediyorum dedi. Ben de bugün buradan çıkacağım, haberleştireceğim. Ben de buradan bir kez daha bir Bursalı, Bursa Sporlu ve spor sever olarak sevgili Ali Nur Aktaş'a ve tabii belediye meclis üyelerine o Sedat Üç'e oy verdikleri için teşekkür ediyorum. Sevgili başkanım çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ağzınıza sağlık. İnşallah sezon boyunca devam edecek programda konuklarımız azaldıkça size de tekrar rotasyonla sıra gelir.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar birlikte olur.
Evet.
Daha farklı şeyler konuşuruz.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Evet sevgili basketbol severler, bu haftada 3 saniyenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir konukla tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.